Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere A dört kağıdından kalpli zarf yapımını göstereceğim. İlk önce arkadaşlar A dört kağıdımızın kenar kısımlarını iki santim katlıyoruz. Daha sonra A dört kağıdımızın üst, üst tarafını üçgen haline getiriyoruz. A dört kağıdımızın alt kısmını ortada birleştiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar bazı bölümleri yapıştırmamız gerekiyor. Kenar bölümlerini yapıştırıyoruz. Kenar bölümlerini yapıştırdıktan sonra üçgen bölümü de yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kapağımızı kapatıyoruz. Zarfımız tamamlanmış oldu. Şimdi ise dörtgen kağıdımızı ortadan katlıyoruz. Açıyoruz. Tekrar katlıyoruz. Açıyoruz. Üst bölümü ortada birleştiriyoruz. Kağıdımızı ters çeviriyoruz. Sivri bölümleri üçgen haline getiriyoruz.
Çeviriyoruz. Sağ ve sol tarafı ortada birleştiriyoruz. Alt kısmı üçgen haline getiriyoruz. Diğer tarafı da. Alt üçgen bölümü diğer üçgen bölümle birleştiriyoruz. Döndürüyoruz. Bu kısımları üçgen haline getirerek katlıyoruz. Diğer tarafı da. Üst bölümleri üçgen haline getiriyoruz. Bu kısmı hafif katlıyoruz arkadaşlar. Üçgen bölümü diğer üçgen bölümün iç bölümüne geçiriyoruz. Kalpli kitap ayracımız tamamlanmış oldu. Daha sonra arkadaşlar kalpli kitap ayracımızı zarfımızın kapak bölümüne geçiriyoruz. Bu şekilde kalpli zarfımız tamamlanmış oluyor. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler.